Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda lezzeti garanti 10 dakikada yapabileceğimiz kapya biber turşu tarifim var. Benim burada 2 kilo kapya biberim var. İlk olarak biberlerimi yıkıyorum, çekirdeklerini temizliyorum ve iri iri doğruyorum. Biberlerim bu şekilde hazır. Turşumuzun sosu için tenceremizin içerisine 3 su bardağı üzüm sirkesi, dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 su bardağı su, 1 su bardağı zeytinyağı, isteğe göre ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı iri tuzu, 1 çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şekeri tencereme alıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağıma alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan sosun içerisine doğramış olduğum kapya biberlerimi ekliyorum. Alt üst ederek karıştırıyorum. Sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığı an itibariyle 2 dakika kaynatıyorum. Biberlerimizi çok fazla haşlamamalıyız. Hafif diri kalmalı. Çok fazla haşlarsak turşumuz belli bir süre sonra eriyecektir. O nedenle 2 dakika haşlama süresi yeterlidir. 2 dakikanın sonunda ocağımı kapatıyorum. Ardından bir baş sarımsağı, yani 10 diş kadar sarımsağımı doğrayarak ekliyorum. Bir tutam ince doğranmış maydanozlarımı ekliyorum. İsterseniz dereotu da kullanabilirsiniz. Burada sarımsak, maydanoz ve dereotunun miktarı tamamen kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Haşlamış olduğum biberleri sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Üzerine maydanoz saplarını yerleştiriyorum. Biberleri kavanozlara doldurduktan sonra tencerede kalan sıcak sosu kavanozların boğaz kısmına gelesiye kadar dolduruyorum. Kavanozların ağız kısmını siliyorum. Kapakları iki geri bir ileri şeklinde sıkıca kapatıyorum. Kavanozların kapaklarını kapattıktan sonra ters çeviriyorum ve bir gün boyunca bu şekilde bekletip soğumaya bırakıyorum. Ertesi gün mutlaka kapakların vakumlanıp vakumlanmadığını kontrol etmeliyiz. Turşularımızı güneş görmeyen serin bir yerde kapağını açmadan bir yıl boyunca saklayabiliriz. Kapağını açtıktan sonra ise buzdolabında muhafaza etmeliyiz. Ben genelde açtıktan sonra buzdolabında saklıyor ve bir hafta içinde tüketiyorum. Ve kırmızı kapya biber turşu tarifimiz bu şekilde hazır. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz.
Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.